Günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mersin Göçmen Pazarı'ndayız. Ee, pazar alışverişi yapıyoruz. Bakın, muzlar otuz lira. Hızlı hızlı geçelim şöyle. Domatesler yirmi lira. Ee, altmış beş lira. Barbunya yirmi beş lira. Salatalık bilmiyorum. Fasulye elli lira. Biber otuz lira. dört kilosu elli liraymış taze patatesin. Soğan on üç kilosu elli lira. Şöyle hemen e, Rodos fasulye göstermek istiyorum. seksen lira. Taze fasulye ne kadar? altmış liraymış arkadaşlar taze fasulye. E, bu bamya yetmiş liraymış. yirmi lira kabak. Şöyle hemen hızlı hızlı meyveleri de geçelim. Bakın altmış lira kiraz, altmış lira üzüm, nektarin ve şeftali elli lira. Ee, bostan patlıcanın küçüğü yirmi lira. Ee, bunlar da yanılmıyorsam yirmi lira. Yeşillikler arkadaşlar. Nane, maydanoz, roka beş lira. Domates yirmi lira. Barbunya altmış lira arkadaşlar. Kabak yirmi lira. Elma yirmi beş lira. Ee, yeşil elma şöyle göstereyim. yirmi beş lira. Limon otuz liraymış. Onun fiyatını öğrenmiştik. Hemen şöyle Diyarbakır karpuzu göstereyim. Kilosu on beş lira arkadaşlar. Arada kalmış. Bal gibi kavun diyor. Kilosunu bilmiyorum. Ee, altmış lira iri bamya. Biberler otuz lira arkadaşlar. Köy biberi yirmi liraymış. Şöyle hemen burayı da geçelim. Taze elma ne kadar?
yirmi beş elmalar, tezgahım hepsi yirmi beş.
Ha, tezgahına hepsi yirmi beş liraymış. üç kilo. Soğan elli lira. Beklemeye gerek yok. Boncuk Ayşe
Sağ ol ablam.
yetmiş liraymış. Boncuk Ayşe ne kadar? seksen liraymış. Salatalık yirmi beş mi?
yirmi beş.
yirmi olur mu? Olur deseniz çok güzel olurdu. <laughs> Şöyle gösterelim. on beş lira patlıcan. Hızlıca geçiyoruz. Alışveriş yapmalıyız. Bugün yola çıkıyoruz arkadaşlar. O yüzden biraz acele ediyoruz.
Ay elmalar çok güzelmiş, çok beğendim. Kereviz ne kadar?
Efendim?
Tanesi mi, kilosu mu?
Kilo abi. Kilo kırk.
Ne kadar?
Kilo, kilo altmış lira abi.
altmış lira. Havuç?
yirmi beş.
yirmi beş. Dünkü pazardan beş lira fazla arkadaşlar. Ee, kırk liraymış. Vişne ne kadar? seksen liraymış. Bizim memlekette ne kadar? Ben, e, bilemiyorum. Şöyle biberleri de hızlı hızlı geçelim. Bakın. Bunlar da yüz seksen liraymış. Duyduk. Şöyle şekerpare kırk liraymış. Üç buçuk lira yumurtanın tanesi. Dört buçuk lira.
Diyorum ya arabayı falan yere getirin.
Reyhan.
Abi hoş geldin.
Aa, yabani kekik de değil mi bu?
Kekik abla.
Ne kadar?
on beş lira.
on beş liraymış. Ee, peki reyhan ne kadar?
Normalde yirmi liradır abla. Reyhan yirmi.
yirmi liraymış. Aa, ta, tere de var. Ah işte bakın yüz yirmi lira bamya. Adana on beş liraymış. Adana diye kazmışlar. otuz beş lira domates. Şöyle domatesleri hızlı hızlı geçiyorum. Dün alışveriş yapmadığıma da biraz pişman oldum. Ee, sanki daha güzeldi bazı sebzeler. Özellikle bir yerde elma görmüştüm.
İşte bak abi yetmiş lira ağzıma atmış bak.
on beş lira. Çanakkale domates yirmi beş lira salatalık. Kırmızı biber ne kadar? Kapya biber.
Kilo tam geldi ama
otuz liraymış kapya. yirmi beş lira limon. Ama dur bakalım. Çok sert. Beğenmedim. Aa, dereotu, maydanoz, yabani kekik, nane, roka, Akdeniz yeşillikleri, yerli salatalık on beş liraymış. Bakın tarladan pazara diyor. Yerli Maraş.
Değil mi? Değil. Domates. Ha, şu domatesler. Denizli domatesi diye satılıyor bizim orada. Domates ne kadar?
Bursa otuz. Ay pardon. Yerli otuz, bu yirmi, Bursa yirmi.
yirmi. Kırmızı biber ne kadar? Bu acı mı?
Acı. Şey tatlı.
Tatlı. Ama biraz minnak gibi. Ne kadar biberler tezgahtaki?
otuz lira biber.
otuz lira. Bostan patlıcanı da on beş lira arkadaşlar. Burada e, limon otuz liraymış. E, iki kilo alsak indirim yapar mısınız? Yaparsınız değil mi?
Ne kadar? Kaç? İki kilo mu?
İki, iki kilo alacağım da bir kardeşime bir bakıp geleyim. Hemen benim o seçtiklerimi koy. Bunlar sonra yumuşayacak mı, böyle mi kalacak?
Yani şey yaparsan yumuşar.
iki kilo limon alıyoruz.
Kolay kolay yumuşamaz. Bak.
Fiyatı elli T L arkadaşlar. Bir bakayım gelmiş mi iki kilo?
Gelmez gelmez. Koy.
Gelmedi. elli tamam.
La elli ver.
Tamam. İşte on liradan yap, iki kilo ver. Yolcuyum ben de. Thank you. Kapya biber ne kadardı?
otuz T L abla. Bütün çeşitlerimiz otuz T L, karıştırmak serbesttir.
iki kilosu elli oluyor mu?
Yok abla, kurtarmıyor öyle ya.
Bence kurtarır.
Ama buyurun abla.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.